Excel'de makro öğrenmenin en temel işlemlerinden biri makro kaydetmektir. Makro kaydetme özelliği Excel'in en güçlü yanlarından biridir. Bu özellik bize gerek başlangıçta ilk adımlarımızı atarken, gerekse ileride birçok komutu deneyerek öğrenme yolunda çok faydalı bir destekçidir. Şimdi örnek olarak bir makroyu kaydedelim ve bu kaydetme esnasında karşımıza çıkacak seçenekleri de birlikte inceleyelim. Örneğimizde 4 tane satıcımız ve 4 tane ürünümüz olan bir tablo yapmaya çalışacağız ve bu tabloyu farz edelim ki çok sık kullanıyoruz. Yani hemen hemen her gün bu veriler bize değişik şekilde geliyor. Böyle bir tabloya ihtiyacımız olduğunu varsayalım. Tabii ki örneğimizdeki tablo çok basit. İleride bunu daha karmaşık işlemlerde nasıl kullanacağınızı zaten sizler düşüneceksiniz. Şimdi bu işlemi yapmak için sekmede geliştirici sekmesini seçiyorum. Burada gördüğümüz makro kaydet butonuna tıklayacağım ve bu makro kaydet butonuna tıkladıktan sonra sistem benim sayfa üzerinde yaptığım tüm işlemleri adım adım kaydederek daha sonra kullanmak üzere kodlarını yazacak. Şimdi işlemimize başlayalım. Başladığımızda sorulan bazı sorular var. Onları da tek tek anlatalım. Evet, makro kaydet butonuna bastık. Karşımıza makro kaydet iletişim kutusu çıktı. Burada makronun adı sorulmakta. Bu makro adı 255 karaktere kadar vereceğimiz serbest bir isimden oluşur. Fakat bu isim içerisinde ünlem, soru işareti veya boşluk gibi karakterlere yer verilmez. Bunun için makro adını bize daha sonra işlemin ne yaptığını hatırlatması için mantıklı bir isim olarak seçelim. Bu tablomuz satış grafiği veya satış tablosu şeklinde olacağı için böyle isimlendirelim. Bizim önerdiğimiz baş harfini büyük, bu şekilde isimlendirme ile mantıklı isimler verebiliriz. Hatta bunu satış tablosu 1 olarak niteleyelim. Çünkü değişik örnekler ilerleyen derslerimizde yaptığımızda ayırt edebilmek için bunu 1 olarak numaralandıralım. Burada bir kısa yol tuşu sorulmakta. Bu da Excel'den kullanırken sıkça bildiğiniz kısa yollar vardır. Ctrl C kopyalar, Ctrl V yapıştırır. Örneğin bunun gibi birçok kısa yol vardır. Bu makromuzu da sık sık kullanacağımızı düşünüyorsak ileride bu kısa yol tuşuyla daha kolay çağırmamızı sağlayacak bir özellik. Biz burada satış tablosu seçeneğini Ctrl T kontrol işlemleri, yani sadece kontrolle birlikte bir harf seçimi genelde Excel'in içinde çok farklı işlemler için kullanıldığından dolayı biz bunu bir kademe arttırarak üst karakter tuşuyla birlikte tanımlayalım. Şöyle ki üst karakter tuşuna basalım ve bunun içerisinde tablo için T, yani büyük T olacak bu durumda. Tıkladığımızda buraya aynı şekilde işlemi ben şimdi klavyemden yapıyorum. Kontrol üst karakter T kombinasyonunu tıkladığımda klavyemden bu makronun çalışacağını burada belirtiyor. Makromuzu daha sonra kullanmak için nereye kaydedeceğimizi soran bir seçenek var. Burada 3 tane seçenek görüyoruz. Bu çalışma kitabı adından da anlaşıldığı gibi şu an içinde bulunduğum bu çalışma kitabıyla birlikte bu makronun saklanacağını, bu çalışma kitabını kapattığımda bu makronun da kapatılacağını anlıyorum. Bu çalışma kitabı başka bir iş için kullanıyordum ama şu anda yaptığım çalışma yeni bir çalışma kitabında kaydedip orada kullanmak istersem bu seçeneği tıklıyorum. Ve bu seçeneklerden sanırım en önemlisi kişisel makro çalışma kitabı seçeneğidir. Bu kişisel makro çalışma kitabı Excel'i her açtığımızda birlikte açılan bir çalışma kitabıdır. Yani görünmez bir çalışma kitabı. Buraya kaydettiğimiz makrolar Excel'i her açtığımızda her zaman karşımıza çıkacak bir makro olacaktır. Yani sadece bu çalışma kitabında veya belli çalışma kitaplarında değil, ben bu makroyu bütün çalışmalarım esnasında sürekli kullanırım derseniz o zaman kişisel makro çalışma kitabına bunu kaydetmeniz gerekir. Örneğin ne olabilir bu? Bir kutuya şirketinizin adı, ünvanı, adresi, telefonu gibi bilgileri sıkça yazdığınızı düşünürseniz makronun adını şirket bilgileri ve kaydetme yerinde kişisel makro çalışma kitabı olarak seçerseniz her ne zaman Excel'de çalışırken bu verileri yazmaya ihtiyaç duyduğunuzda bu makroyu çağırmanız size otomatik olarak o verilerin istediğiniz yere yazılmasını sağlayacaktır. Buradaki açıklama kutusu da yine ileride size bu makronun ne yaptığını veya bu makro ile ilgili özel bazı tanımları yazabileceğiniz, not alabileceğiniz bir bölüm. Makronun akışına veya işleyişine herhangi bir etkisi yoktur. Bu bilgileri doldurduktan sonra makromuzu şimdi kaydetmeye başlayalım. Öncelikle makro kaydet tuşunun kaydı durdur şeklinde dönüştüğünü görüyoruz. Yani işlemimiz bittiğinde buradaki butona tıklayarak makromuzu durdurmamız gerekir. Şimdi tablomuzu basit bir şekilde ben hemen hazırlıyorum.
Evet, işlemimi yaptım ve bu tabloyu ben sıkça kullanacağım için kaydettim. Şimdi buradaki kaydı durdur butonuna tıklayarak makro kaydını durdurdum. Bu durdur işlemini unutursanız ileride tekrar bunu çalıştırdığınızda veya başka bir makroyu, şu anda başka bir makroyu çağırdığınızda makro kendi içinde tekrar bir makro çağıracağı için bir kısır döngüye girme ihtimaliniz var. Bu yüzden makroyu kaydediciyi durdurmayı mutlaka hatırlayalım. Bir sonraki dersimizde bu kaydettiğimiz makroyu çeşitli yollarla çalıştırmayı görelim.